La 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 paklan, la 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 temizlen, di di du di di du. Oo, ne güzel bir gün. Bir tane daha var. Temizlenecek bir yerim kaldı. Aa! Hı, hı. Daha dikkatli olmalısın kare pantolon. Her zaman dikkatli olmalısın. Hep dikkatli. Hep. Ne gibi? Ama kötü oldu işte.
Bak bak bak.
Aa, Patrick, kavuşmanızı bölmek istemem ama yardımına ihtiyacım var.
He? Ne yapayım Sünger Bob?
Şey, burada sıkıştım. Yani beni burada...
Sıkıştın mı? Ben yardım ederim.
Kadar mı? Patrick, buradan çıkarmanı istedim, yapıştırmanı değil. Ha, burada yapışık kalırsa bir şey nasıl gideceğim ben?
İşte tamam. Daha iyi mi?
Hayır Patrick değil. Bu halde nasıl burger kızartacağım?
Tamam bana bak kare pantolon. Pes edenler böyle konuşur. Pes.
Domateslerin, taze marulun, kızarmış patatesin, üstü susamlı sıcacık bir ekmeğin arasına hiçbir şey giremez. Ben ant içerim.
İşte bu.
Hazırım. Huh. Merhaba mükemmel yengeç burger. Sipariş hazır.
Sonunda iyi şakaydı.
<laughs> Eskici dükkanı. <laughs> Hayır, banyomdan.
Şey, söylemek zorundayım ki embesil görüntünü çok iyi tamamlamış, harikasın dostum.
Vay be, sağ ol.
Bana çekil üzerimden.
Aa, affedersiniz. Sodamı tazeler misiniz acaba?
Aa, tazeleme. Oh, ayağım. Oh, ayağım. Ay, ay, sırtım. Annem, aa. Oo, paralara bak. Topla, topla, topla. Hey, bu yengecin paralarına dokunmayın.
Anam! Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Bu senin...
Yardım edeyim mi?
Yardım mı? Bugün yeterince yardım ettin sanırım. Üzerindeki bu aptal aletten kurtulmadan sakın buraya geri geleyim deme, olur mu? Ha, defol!
Hiçbir farkım yok. Üzgün, üzgün, üzgün bir bisiklet kazı.
Hey.
Ve iyi hissettiriyor.
Kaşıkla. Unut burayı. Luna Park'a gidelim. Okyanustaki en eğlenceli yere. <laughs> Senin sıran. <laughs> Döner fincanlara bak. <laughs> Sünger Bob.
Oğlum ne?
Biraz al, daha iyi hissedersin.
İstemiyorum dedim.
Pamuk şekerimi mahvettin.
İyi, şimdi hayatımı mahvettiğinde nasıl hissettiğimi anlamışsındır.
Şuna bak, sokak kavgası.
Yeterince yardım ettin sanırım.
Tamam. Öyle diyorsan artık yardım etmem sana. <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim buradan. Hiç böyle şey
Sünger Bob'u unut. Ona ihtiyaç. Hakim ol. Artık arkadaş değilsiniz. Kendimi meşgul etmeliyim. Böylece süngeri... Çalılar. Boyu çok zor. Nerede? Buldum. Sünger Bob iyi mi? Bana ne ki? Artık ona yardım etmeyeceğim.
Burasını çok seviyorum.
Sünger Bob kendine gel. Benim en iyi arkadaşım Patrick.
Ne dedin? Kafamın içindeki yalnızlık seslerinden seni duyamadım.
Aa.
Patrick, gözyaşın yapışkanı eritti. Ağlamaya devam et. Ben işe yaradı.
Tamamdır.
Tamamdır. Sanırım ağlamak büyük sorunları çözebiliyor. Buraya gel dostum.
Şey, en azından birlikteyiz. Yapışkan getireyim mi?
Evet.
Biraz al, daha iyi hissedersin.
İstemiyorum dedim.
Pamuk şekerimi mahvettin.
İyi. Şimdi hayatımı mahvettiğinde nasıl hissettiğimi anlamışsındır.
Şuna bak, sokak kavgası.
<laughs> Sünger Bob.
Oğlum ne? Domateslerin, taze marulun, kızarmış patatesin, üstü susamlı sıcacık bir ekmeğin arasına hiçbir şey giremez. Ben ant içerim.
İşte bu.
Hazırım. Uh, bir tane daha var. Temizlenecek bir yerim kaldı. La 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 paklan, la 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 temizlen, di di du di di du. Oo, ne güzel bir gün. Ah, ah, ah. Ay, ay. Ama kötü oldu işte.
Bak bak bak.
Aa, Patrick, e, kavuşmanızı bölmek istemem ama yardımına ihtiyacım var.
He? Ne yapayım Sünger Bob?
E, şey, burada sıkıştım. Yani beni burada...
Sıkıştın mı? Ben yardım ederim. Çalılar. Boyu çok zor.
Aa! Hı, hı. Daha dikkatli olmalısın kare pantolon. Her zaman dikkatli olmalısın. Hep dikkatli. Hep. Ne gibi?
İyi şakaydı.
<laughs> Eskici dükkanı. <laughs> Hayır, banyomdan.
Şey, söylemek zorundayım ki embesil görüntünü çok iyi tamamlamış, harikasın dostum.
Vay be, sağ ol.